Aybars ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox Granny oynuyoruz. Arkadaşlar Roblox'taki Granny'de başlayabiliriz artık. Müzik olmasın. Granny. Başladım ben arkadaşlar.
Ben de başladım.
Evet, yanımızda olmazsa olmaz kardeşimle olmazsa olmaz kuzenim var. Kuzenimin tipi gerçek tipine benziyor. Roblox'taki tipi gerçek tipine benziyor. Arkadaşlar neyse, hemen başlayalım. Ben kendimi korunmuş hissetmek için gidip şey yapacağım. Ah! Tabii mermi alıp e, bunlardan alacağım. Aa, bunları açmak için bir şey yapmamız lazım.
Anahtar mı acaba?
Evet, Weapon Key diye bir şey.
Yok.
Weapon Key. Key'i bulmamız lazım.
Neredeydi? Burada değil miydi en son?
Bu ne? Bir şey açtım. Bir şey açtım. Ne açtım? Bu ne? Bu ne lan? Allah Allah, ne oluyor? Arkadaşlar oyun çok ayrıntılı bir de. İnanılmaz ayrıntılı oyundan.
Hı, dur.
Az ayrıntı olmasını isterim. <laughs>
Silah anahtarı lazım.
O, o Granny nenemizin e, güzel e, evini görüyorsunuz. Hiç korkunç değil zaten. E, sadece e, bakın ne güzel çıkmış fotoğrafı. Kim çekmişti? Aa, bunun içinde bir şey var. Her şey için bir şey istedim. Burada nenemizin burası e, böyle kapatıyor tutsaklarını. Sonra e, bu da insan eti. Neyse şimdi.
Aa, ne yazıyor? Bilmiyorum ya ne yazıyor.
Neredesin Aybars?
Bir şey yazıyor. Koş.
Arkadaşlar açtı galiba, açmamış. Şimdi. Şimdi şöyle şöyle.
Oo! İnsan insan asmış bak. Bak. Bak bak. Yatak odasında.
Arkadaşlar yatak odasında birisini asmış bu Granny, e, sevdiğimiz e, hiç kaba olmayan e, çok e, şey olan, neyse.
Ben tıkladım bir şey ya yazdı. Ne yazdı?
Lan bu ne ya?
He. Sen neredesin Aybars?
Ben
Yatak odasına mı geliyor?
hemen arkadaşlar. Aha da geldim. Arkadaşlar yatak
Kellesi burada.
Ya bu ne?
Kellesi.
kellesi nerede lan?
Ya, hayır orada değil.
Ee, ee.
Dur, gel.
Aa.
Of ben oynayayım.
Arkadaşlar burada da e, nenenin annesi gelmiş.
O sesi gel.
Gelmiş ve e, ziyarete ve olan şey bu işte.
Abi onun üstüne bas. Ben yoktum şimdi.
Burada bir fotoğraflar var lan.
Ama beni kırdı.
Örümcek hapishaneye atmış, sonra böyle öldürmüş. Ne kadar cani lan. Oyunda da hiç cani gözükmüyor. Bir de bir üst katı var buranın. Buraya nasıl çıkacağız bir üst katına?
Bilmem.
Dönüp dolaşıp aynı yere geliyoruz ya.
Evet.
Ne lan?
Granny'yi mi arıyorsunuz?
Granny de yok zaten. <laughs> İşimize gelir de. Ama ben yine aynı yerdeyim.
Yoksa yani ben yine aynı yere çıktım. Yoksa güveni eğilecek benim saklandığım yer.
<sighs> Kalbime indi. Şimdi şöyle işe aynı erkek kendimi korunmuş hissetmiyorum. Arkadaşlar burası neresi? Çok karanlık ya. Korktuğumdan demiyorum arkadaşlar. Şeyden diyorum ben. Çok fazla karanlık.
Şu kabın da lan ne işe yarıyorsa.
Yani önümü gör.
Galiba şöyle diyorsun canım geliyor.
Bu neden açılmıyor? Dur lan.
Yok. Dur Granny'i atacağız falan.
Kablo böyle gidiyor. Dönüyor. Kablo gidiyor, gidiyor, gidiyor. Şu zil gidiyor, gidiyor. Alttan gidiyor. Ne oluyor lan? Şurada bir tane düğme gibi bir şey vardı.
Oğlum dönüp dolaşıp aynı yere geliyor.
Arkadaşlar videoda biraz dolaşıyormuşuz ve aynı yere geliyormuşuz gibi gözükebiliyor. Çünkü öyle.
Atma atma Granny atma.
Heh.
Attı Granny.
Bir şey buldum. Yine aynı yere geldim. Bu kapıyı da açmanın bir yolu vardı da. Biliyordum da orada bir şeye tıklamıştım ben en son. O nerede diye arıyorum. Nenenin fotoğrafı mı değilmiş.
Ve nenenin fotoğrafı da bir yerdeydi diye hatırlıyorum.
Burada da korkak bir tane tısırık birimiz burada saklanıyor. Her şeyi biz yapacağız değil mi? Her şey bizden sorulur.
Ama anlamıyorsunuz.
Kim açtı ya? Kapıyı birisi açtı. Ah! Oha lan cable. Karkey. Koş. Karın nerede olduğunu biliyorum. Gel gel gel. İnşallah ölmeyiz. Sen nerede olduğunu biliyor musun? Gördün mü beni? Ne?
Neredesin ki?
En alta bir in. En alt biraz güvensiz. Ama nene yok galiba. Şimdi gel.
Şöyle. Bunun için bir şey lazım mı? Safe key. Arabaya gidiyoruz. Araba anahtarı var bende. Bak burada da araba var. Arkadaşlar yalan olmasın bir kere oynadım. Ama arkadaşlar çok da gelişmedim yani. Oha çok güzel. O pompalıyı nasıl açacağız? Shotgun istedim. Neyle kıracağım lan ben seni? Eli, e, elimde e, batarya var. Çarparım seni. Şimdi şuna bunu taksak katar. Aa dur lan, bataryayı bulmuştum ben. Şuraya bataryayı taksak kar batarya diyor. Bu tek batarya. Karı nasıl yapacağız ya?
Kavun var mı?
Avokado.
<laughs> Ama kaldı.
Hmm. Bu ne istiyor?
Ama.
Spark Plug diye bir şey. Aa buldum lan.
Ne yapıyorsun?
Bu bende var.
Kavun var mı kavun?
Dur lan dur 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 lan dur. Komik değil. Burada bir şey yapıyorum. Heh. Taktım bak bunu.
Ha.
E sende gözüküyor mu?
Taraya. Taraya takmışsın evet.
Ya bir git ya Engi.
Abi.
Yerimden çekil önümden. Dikkatim dağılıyor git. Git git önümden. Heh tamam. Şimdi
Kavun ister misin?
şöyle Engine part. Sende Engine part diye bir şey var mı?
Bende sadece kavun var. <laughs>
Ya bir şeyler toplasan öyle yanımda gezince Engine part lazım.
Kavunla bir de. Kavunla geziyor ya. Bu ne ya?
Dur lan kar benim kar bataryam varmış. Bataryam varmış kar bataryası. Aha bunu da taktım. Az kaldı az. Kapıdan değil de bagajdan kaçacağız galiba. Biz on bir dakikada bayağı iyi bir ilerleme kat, katlettik. Tek Engine part lazım ya bize.
Sen pompa tüfek mi genelde?
Ben gidip bulmaya çalışıyorum.
Pompa tüfek, pompa tüfek.
Engine part gibi bir şey.
Oo. Ben yine part dört olsun. Bunlar dokunamıyor. Araba aküsü aldım.
Lan? Engine part.
Ne, ne parçalı?
Hı.
Karkey vardı lan bende. Heh. Karkey'i de taktım. İşte bu. Karkey. Ay taktım lan. Aha.
Geldim.
Aha. Robert K. K. Robert K.
Pardon.
Benzin lazım. Öf ya. Her şeyi ben yaptım.
Aa bende var.
Benzin var mı?
Araba aküsü var bende.
Aküsü ne alaka? Benzin diyoruz. Benzin.
Ya da, ya da şuradan atlayıp ineceğiz.
E şuraya. Ben şuraya gideyim bir.
Ben de bence şuradan atlayıp ineceğiz.
Şöyle şurada da bir şey bir yer var.
Şuralara bir bak.
Speaker key alayım.
Ama olamıyorsun diye.
C'ye basıp gireyim.
Allah.
Ben de not alayım.
Bu ne?
Özel anahtarı alayım.
Ben de bir yere doğru gidiyorum.
Benim.
Oha, burada bir sürü şey var. Oh! Nene buradaymış. Öldüm ve sıfırlandı her şeyim. Hayır. Hayır ya. Olamaz. Sıfırlanmış olamaz.
Ama araba duruyor. Araba duruyor.
Hayır ya, sıfırlanmış. Ne yapacağız ya biz şimdi? Ben siz, siz hiçsiniz lan.
Araba motoru lazım. Araba aküsü var zaten.
Ara- araba bataryası, evet.
Babam bakçı işte.
Ya öldüm ya.
Arabam açıldı.
Çok güzel eşyalarım vardı.
Arabam açıldı.
Bir de bu pompalıyı nasıl alacağız biz? Neyse bari bunlar duruyor.
Benim notum var. Bakayım ne yazmış.
<laughs> Bir sürü İngilizce kelime hiçbir şey anlamadı. <laughs> Engine part ne ya? Bu ne? On off. Aa, bir dakika.
Kaçıyor muyuz yoksa?
Hayır lan. Daha ön kısmı falan filan işlerimiz var. Ha!
Oh! Arabanın şeyini kapat.
Neyi kapattı? Neyi kapattı?
Neyi kapattı?
Elinin kolunu. Bir gelsene Alp. Alp bir gel.
Ne oldu? Ne oldu?
Gel. Şuradan gidelim.
Sen gidemiyoruz ki.
Deriz ya.
Eee kapıyı açacağız.
Bak. Ama buraya kim açtı da nasıl yaptık ya?
E, aha dur. Bir saniye. Aha! Ben aldım o, o parçayı.
Ben de aldım işte. Bir yere gitmemiz lazım bizim.
Oğlum yok ki de. yedi dakika kaldı ya.
Baksana bir de pompa tüfeği alamıyoruz değil.
Nereden gitmiştim de Granny beni öldürmüştü. O da pompalı eşyası vardı. Ha, burası gel. Birlikte gideceğiz.
Buranın ikimiz de yakalayamıyoruz.
Belki yoktur yani. Yedeki gitti. O da önden bir sürü kişi gitti.
Ya ben onları aldım işte.
Önden bir sürü kişi gitti. Bir de not dedim buymuş senin.
Ben bunları aldım. Araba aküsünü.
Granny oradaki herkesi öldürdü mü? Yaşıyor şuradaki.
Geri dönüyorlar.
Oo, elinde On.
Sen ne yapıyorsun?
Ben onlarla gitmiştim de Granny var. Neden geri döndüler?
Kaçmış aldı beni
Ben şu kızı takip edeyim.
Kız Granny'den ölmek nasıl onu?
Belki bir yerlere. Belki bir yere. Oha.
Granny nenemiz e, buradaymış.
Ay.
Bahçedeydi Granny nene.
Evet.
Oradaki pompalı parçasını almam lazım ama. Ki pompalıyı birleşti.
Aa.
Bir şey diyeceğim bir şey.
Sen kalsana anahtarı.
Alamıyorum işte.
Granny nene bir de bizi yakalamaktan çok uzak. Değil mi?
Ya şuradan bir girebilsem.
İyi giyiyorsun. İyi daha kolay. Evet.
He.
İyi giydim tamam.
Ben nasıl shotgun'ı yapacağımızı buldum.
Buradan nasıl geçeceğini bekliyorsun?
Ee,
Şuradaki Granny neneyi nasıl atlatacağım ben yahu?
Sırt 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 çıkma doğru değil.
Bana bana ben değil yahu.
e, ben buradan nasıl çıkacağım şimdi?
Ahu ahu.
Yapacak bir şey yok galiba. Yapacak bir şey yok.
Oyun.
İnşallah.
Aybars reset çekince tekrar doğuyor mu?
Bir kere ama bütün eşyalar gidiyor.
Tamam, ben reset çek.
Amanın.
Bir kere doğmaya razıyım.
Amanın. Örümcek var. Kaçtı dedi.
Au! Granny nenenin kolu çıktı oradan. Ben de oradan gördüm zaten.
Ne diyeceğim burada?
Nerede?
Aha geldi.
Nerede? İşte nerede? Nerede? Ben bir bir de savaş yapacağım.
Kaç ulan, gidiyorum ben. İşte bu.
Bir dakika ben bir şey yapacağım.
Bir tane daha shotgun parçası var bende. Şu shotgun'la şunu öldürelim ya artık.
Oo.
Heh.
Buradan mı gidiliyor?
Granny bir minüt gitti.
Ama kaç saniye?
Şu anda lan ah, alabiliyorum.
Anahtarı buldum.
Ya minnacık bir yeri kaldı. Bir tane daha lazım. Bir tane daha pompalı parça.
Ha ben Spider Key'i aldım.
Bakayım. Bir şeye gerek yok şimdilik ona.
Tamam.
Ulan benzin almaya çalış. Benzin al.
Ne oldu?
Ben burada çok takıldım. Ben yukarı çıkıyorum.
Ne
Bana bir tane daha shotgun parçası lazım.
Aybars.
Tek bir tane var ya. Yoksa sonra shotgun alabileceğim. Lan nereye gitti bu?
O ne ya?
Ne?
Bu adam. Orada asılmıştı bu.
Nereye gitti?
Oh no. Oh man ama.
Oh no. Oh no. Oh no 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 no. Oh no. Oh no. Oh no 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 no.
Aybars neredesin?
E.
Tamam, tamam.
R. N. R.
Neredesin Aybars?
Bilmem.
Alo. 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 Alo.
Oh, öldüm.
Nerede? Heh.
Ben öldüm.
Nerede? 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 Granny nerede?
Granny tam şu merdivenin orada. Bir, iki,
Yani orada
Evet, bir, bir kere daha doğdum.
Galiba birkaç tane daha hakkında.
Granny, Granny, oh no, oh no, oh no, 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 no.
Ah, adam açmış. Adam açmış kilidi. Kilidi açmış.
Ah, neredesin?
adam gidiyor. Adam gidiyor.
Şimdi yedim o Granny denilen adamı.
Oh no, oh no, ölmeye razıyım kanka.
Geliyorum. Hayır ölme.
Öldüm.
Onu tam geldiğinde vurdum ya. Tam öldüğünde vurdum onu. <laughs>
Beni de retry diyebiliyor mu acaba? Ama sanmam.
Ben de.
Aa diyebiliyorum.
Bak öl ölmeyecektin orada. Ben tam sen öldüğün an geldiğimde Granny'yi vurdum.
E bu arada sen nerede harbiden tanıştın?
Gel.
Ben oraya gidişi hatırlamıyorum.
Bir de ben bir tane daha şey yaparsam.
Neredesin? Neredesin?
Elini kolu. Ya buradayım.
Yani
Buradayım. Granny burada mı?
yok.
Nenecik burada değilmiş, gel. Hadi gidelim.
Oradan geçiyorum. Oradan gidiyoruz.
Ve burada.
Evet. Tamamdır.
Şimdi onların ya şeyi yapmaya başlayabiliriz. Bir de tek bir tane parça kaldı şeyi pompalıyı bitirmem için. Son pompalı da yapacağız. Tek bir tane parça.
Ay ama süre bitiyor.
Evet ya, bir tane daha parça yok mu?
Koş koş koş.
<gasps>
Hı?
Nasıl?
Güveni seni yok.
E benimki ateş etmedi.
Abi.
Nerede nerede? Nerede? Granny nerede?
Bilmiyorum, bilmediğimiz bir yerde.
Abi in aşağı in in. Ay orada değil. İn aşağı.
Aa aşağı in orada.
Oo, ben bulmadım bile, adam burada.
Aa bir daha retry diyebiliyor.
Oha lan, sonsuz mu?
Hmm.
Ne bileyim. Kardeş selam. <laughs> Ben niye selam diyorum?
Oh, saniyeler kaldı. Yine başaramayacağız ya biz bu işi.
Videodayız, unutma.
Evet. <laughs> Bunu videoda mı söylenir? Başaramayacağım. Hayır. Aa, yürü. Nerede ya? Benzin veya bir tane parça. Pompalı parçası. İkisinden biri, ikisi de olur.
Ay, ay, ay,
Süre bitecek. Süre. Hayır, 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 hayır.
ay, ay, on, on,
Oh no, hayır. Hayır. Aa, yirmi saniye kaldı.
on, dokuz, sekiz, yedi, on altı, on sekiz,
Hayır.
on saniye.
on yedi, on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı,
Başaramadık.
Tamam, sus lan.
beş,
Başaramadık. Hayır.
Ve arkada ve bitti. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Diğer videolar için abone olup like atıp yorum atmayı unutmayın. Bay bay.